Demek. Amin ne demek hanımlar, duydunuz mu? Yaralarımı tedavi eyle demek. Amin ne demek erkekler biliyor musunuz? Amelimi mühürle arşa kaldır, kıyamet günü daraldığımda getir terazinin sevap kefesine koy demek. Amin ne demek hanımlar biliyorsunuz mu? Ümitle geldim, ümidimi kırma demek. Öyleyse amin. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve itrati ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin mustakim. Bi berekat atematil Kur'anil azim. Vafuanna ya Kerim. Vağfir lena ya Rahim. Verhamna ente Mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Fensurna alel kavmil hainin. Fensurna alel kavmil zalimin. Fensurna alel kavmil mücrimin. Fensurna alel kavmil münafikin. Ya Rabbel alemin. Ya Halikal alemin. Ya Razıkal alemin. Çıktığımız cennet yolunun yolculuğunda şeytana hiç nasip ayırma ya Rabbi. Haccımızı şimdiden makbul eyle, mebrur eyle, duamızı kabul eyle, geçmişimize rahmet eyle, geleceğimize imdad eyle, nesillerimizi azdırma, nefislerimizi azdırma, şeytanın hile ve tuzaklarına düşürme, torunlarımızı namazsız bırakma, izansız bırakma, irfansız bırakma, Kur'ansız bırakma ya Rabbi. Ya Rabbi, zaman fazla olmadığı için uzatmayacağım. Ya Rabbi bütün dertlerin derdine ilaç ver ya Rabbi. Ya Rabbi dünyada Filistin yanıyor, Filistin'i ayağa kaldır ya Rabbi. Yüreklerini soğut ya Rabbi. Bileklerini çelik eyle ya Rabbi. İsrail'i haritadan sil kaldır ya Rabbi. Ya Rabbi dualarını kabul ettin. Dostların duasına katarak kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi annemize rahmet, babamıza rahmet, geçmişimize rahmet, geleceğimize imdad eyle ya Rabbi. Affınla yarlığa, rahmetinle bağışla, suçlarımızı ört ya Rabbi. Ya Rabbi son ifadeler kısa olarak bizi Müslüman yarattın, Müslüman yaşa. Müslüman öldür. Kabirden Müslüman kaldır. Defteri sale aldır. Hesabımızı kolay eyle.
Arşın gölgesinde gölgelendir. Peygamberin bayrağının altında topla. Sırattan yıldırım gibi geçir. Havz-ı Kevser'den doyarak içir. Cennetine girdir. Cennetine girdir. Cennetine girdir. Cemalini gördür ya Rabbi. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hanımlarla hiç kavga etmek yok, anladınız mı? Hiçbir kimse hanımıyla kavga etmeyecek. Ha, erkekler söz mü? Hanımlar erkeklere fıyaka yapmak yok. Anladınız mı? Anladılar. Bundan sonra Amine Fatiha denir. Fatiha.